Evet. Hadi tırmanalım. Tırmanalım, tırmanalım. Tırmanmıyor. Tırmanmıyor. Abo. Oğlum bir daha arkadan şarkı mı veriyorsunuz? Şuradan ben çıkamıyoruz zaten. Ama şuradan bir çıksam. Şuradan bir çıksam. Lütfen durun, lütfen. Lütfen durun. İki. Aha, obiye ulaştım. Obiye ulaştım. Düştüm. Lan ne oldu lan bana şimdi? Aha, bir şey kazandım. Ne oldu lan? Aa, bir şey yüz altmış dokuz. Yet on üç. on üç dedim, şimdi kandıracağım. on iki miydi lan? Evet, devam ki. Hadi başlayalım. Hadi lan lütfen. İki tane falan kalmış. Hadi. Evet, devam ki. Hadi. Hadi let's go. Ama sakın müzik vermeyin sakın. Kaç? Lan dok dok. Öl öleceğim. Hocam ya. Üf. Bu ne? Üf ya. Hadi. Oh my god. Sakın müzik vermeyin. Sakın sakın istemiyorum. Bir bu eksik daha. Oğlum bir müzik vermeyin diyorum, onu da veriyorsunuz. Kaç? doksan üç salla. yirmi üç dedim. Abo. Oğlum bir şu şarkıyı kapatabilir. Ya şu şarkı bir geçsin. Buradan niye gitmiyor? Oğlum şu şarkı bir geçsin. Ana ne oldu lan?
O ne lan? Ana lavcık. Lavcı. beş artı dört eşittir kaç? beş artı dört dokuz. Biliyorum artık. dokuz diyeceğim. bir, sıfır, bir, iki, üç, dört, beş. Sayıları öğretiyor. Bir şu şarkıyı kapatabilir misiniz? Yok ya. Beni dinlemeyecek. Aha bismillah. Ne oldu lan? Abo. Ne oldu lan? dokuzdan beş çıkar. üç mü? Lan. Ben üçü mü işaretledim? Abo. Uh. Hadi lütfen ölmeyeyim. Ana altı artı üç. dokuz. dokuz. Aha vallahi oldu. Şimdi ben ölmem. Tamam, şu şarkıyı kapatın. Hadi şarkı sekiz artı sekiz on altı on altı on altı. Son anda yaptım. Heh, çok iyi. sekiz artı sekiz. Ne? Lan ne oldu? Blok kaybettim. dokuz artı iki on bir. Çok iyi zekalıyım. Gördünüz mü? O kaç kilometre çıkmış ya? Hocam ya. Bak şu müziği vermeyin diyorum. Sakın vermeyin. Bak bir müzik verirseniz gerçekten. Bay dokuz blok. O ne ya? on iki on iki. Abu. O ne lan? Bir bu eksikti. Sakın sakın do sizin yapacaktın. Oğlum sıyırdı lan. sekiz bir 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 değil mi? Bir şu şarkı eksikti be. Onlar Oğlum, aa, dans ediyorum. On, on yedi on yedi. Hocam on yedi dedim. Doğru değil mi hocam? Lan ne oldu? Oğlum şu şarkı üf. Ana. Resmim göstermiyor. İnternet mi yok? He, varmış. Lan niye azalıyor lan? O e, D kalır. Yirmi altı. Şimdi öleceğim işte. Sıyırsın lütfen. Aha sıyırdı.
yedi, yedi, yedi. Sıyırdı. Şimdi o benden sıyıracak. Oğlum hep sıyıracağım lan. on dörtten sekiz çıkar. altı. otuz altı. Oha, bir daha otuz altı dedi. Hadi. Oğlum hep kıl payı sıyırıyorum. Şu kark şu şarkıyı kapatın. He, kapattınız. Aferin. Oo, ayağım kıl payı sıyırıyor. Abo, ne oldu lan? Öldüm mü? Abo, ne oldu lan şimdi? Nazar çarptı. Çıkamıyorum. Çıkamıyorum da çıkamıyorum. üç. Salla. Salla. Gitmiyor, gitmiyor, gitmiyor. Merdivenden gitmiyor. Gitmiyor. Sakın, sakın Al Cabbar'ı verme. Sakın, sakın, sakın verme. Lütfen verme. Vermiyor değil mi? Ha, vermiyor. Vermiyor değil mi? Ha, vermiyor be son anda. Ben şimdi rahatça çıkarım. Ama ben şimdi kendim çıkamıyorum. E ne oldu? Abo. Kendim çıkamıyorum. Abo. Ka- kafam. Kafam sıkıştı. Kafam sıkıştı ben. Heh, Ali Cabbar vermiyorlar ya. Vermez olaydınız. Oğlum ya. Şu bir olmasa. Lütfen. Lütfen. Benim ama olmuyor ki. Tırmanamıyorum. Salla gitsin. Dört tane yirmi, yirmi. O matematiğim mi bozuk benim? Neyse arkadaşlar. Şimdi şimdi ben şurada bir video bitiş bitirişi yapayım. Evet arkadaşlar, bu videonun sonuna geldik. Videoya abone olmadıysanız, like atmadıysanız hemen atın. Ke
Lütfen güzel yorumlar gelsin.
Tamam. Evet, doğru söylüyor. Güzel yorumlar gelsin. Görüşürüz, bay bay. Şu şarkıyı bir kapatın.